Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine çok istek alan örneklerden bir tanesini yapımını paylaşacağım. Örneği hanımlar ben yaparken angora bir iplik kullandım ve 3 numara şiş kullandım. Örneğin hanımlar beden bilgilerine geçiyorum. Örneği gördüğünüz gibi ben 3 tane dilimden yaptım. Siz örneği 4 dilim önlere, 8-9 dilimde arkaya uyguladığınız takdirde 38-40 bedene uygun bir ölçü elde etmiş olursunuz. Örnek hanımlar ilmek bilgilerine geçecek olursam da her bir dilim 18 ilmekten oluşuyor. Ara örnek içinde kahve çekirdeği örneğini ben kullandım. Siz isterseniz başka bir örnek kullanabilirsiniz. Kahve çekirdeği içinde 3 tane örnek, 18 artı 3 21 ilmek. 21 ilmek ve katları şeklinde ilmeklerinizi atarak başlayabilirsiniz. Bu örnek hanımlar aşağı kısma lastik istemeyen örneklerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi ben sadece yan tarafa bir miktar kenar pat için lastik yaptım. Aşağı kısma lastik uygulamadım. Örneği de gösterirken hanımlar bir tane örnek üzerinden göstereceğim. Çünkü gördüğünüz gibi örnek bağımsız. Bağımsız olduğu için bir tane örnek yeterli olacak. Kahve çekirdeğini de zaten biliyorsunuz çok uyguladığımız örneklerden bir tanesi. Onu da göstermeyeceğim. Sadece örneği göstereceğim hanımlar. Örneğimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, <clears throat> gördüğünüz gibi ben beyaz bir renk tercih ettim daha net anlaşılabilmesi için. Angora'dan biraz daha kalın bir ip. Şimdi örneğin yapılışına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve kenar ilmeklerimi alarak örneğe başlıyorum. Şöyle 3 tane kenar ilmeği alıyorum hanımlar. Siz bu kenar ilmeklerini lastik olarak düşünebilirsiniz. Lastiğinizi ördünüz. Bir tane dolayarak örneğe başlıyoruz. Bir ters, pardon, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve bir ters olmak üzere bakın toplam 6 tane örüyoruz. Doladık. Lastiğimizi yaptık, doladık. Bir ters, bir düz, düzle başlıyoruz hanımlar. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters örüyoruz. Daha sonra bakın 3 tane ilmeğim var. Bu 3 tane ilmeğin üçüncüsünü başa alacağım. Bakın şu şekilde.
Başa alıyorum ve yanındaki ilmekle birlikte düz olarak kesiyorum. Hemen yanındaki ilmeği ters olarak örüyorum. Bakın ortaya bir tane ters getirmiş oldum. Şimdi yine iki tane ilmeğin yerini değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi bakın bu şekilde. Başa aldığım ilmeği ters olarak örüyorum. Yanındaki ilmekle ikinci ilmeği birlikte düz olarak kesiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi ortaya iki tane ters getirdim ve yanlarda ikişer tane kesme yaptığım ilmeklerim var. Düz olarak kesme yaptım. Şimdi hanımlar burada yine bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz olmak üzere toplam burada da 6 tane ilmeği bir ters bir düz olarak örüyorum ve bir tane dolama işlemi yapıyorum. Yine kenar ilmeklerimi örerek ilk örneğimizin ilk sırasını oluşturmuş oluyoruz. Şimdi arka kısma geçiyoruz. Arka kısımda hanımlar dikkat etmemiz gereken bir şey var. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Bakın görüyorsunuz kenar ilmeklerimi aldım. Şimdi dolama yaptığım ilmeğe geldim. Dolama yaptığım ilmekten bir önceki ilmeğe bakıyorum. Bir önceki ilmek ters. Benim o zaman bu dolamamı düz olarak almam gerekiyor. Çünkü ilmekler bir ters bir düz olarak ilerlediği için. Bakın düz ördüm. Ters, düz, ters, düz, ters. Yani bunları gördüğümüz gibi öreceğiz hanımlar. Ortadaki iki tane ilmeğimi düz ördüm. Yine kalanları bir ters, bir düz olmak üzere örüyoruz gördüğümüz gibi. Yine bakın başta dolama yaptığım yere geldim. Ördüğüm ilmek ters. Ben şimdi bunu düz olarak öreceğim. Dolamalarda dikkat etmemiz gereken şey bu hanımlar. Eğer <clears throat> ilmek düzse ters örüyoruz. Yanındaki ilmeğe bakıyoruz. Eğer tersse düz, düzse ters olarak örüyoruz. Şimdi geldik örneğimizin ön yüzüne. Yine kenar ilmeklerimizi alıyoruz. Bakın dolama yapıyorum. Ters.
Düz, ters, düz şeklinde ilmeklerimiz ilerliyor. Şimdi bakın yine kesme yaptığım ilmekten önce iki tane ilmeğim var. Yine yer değiştiriyorum. Yine gördüğünüz gibi bu kesme yaptığım ilmeği başa getireceğim. Diğer iki tane ilmeği sona getireceğim. Bakın yine bu şekilde ilmeğimi alıyorum. Başa getiriyorum ve birlikte yanındaki ilmekle birlikte düz olarak kesiyorum. Yanındaki ilmeği ters 1, 2, bakın 3 tane tersimiz oluyor. Bu ilmeği de ters yapmışım. Düzelteyim. Gördüğünüz gibi ortada 3 tane tersimiz oluştu. Ve bir önceki sırada kesim yaptığım yere geldim. Yine bakın ters ilmekle düz ilmeğin yerini değiştiriyorum. Tersi öne getiriyorum. Böylelikle ortada 4 tane tersimiz oluyor. Bakın. Şimdi yine iki ilmeği, bakın yer değiştirdiğim ilmek vardı. Düz ilmek kesme yaptığım yerde. Bu ilmekle yanındaki ilmeği düz olarak kesiyorum. Bakın gördüğünüz gibi V şeklinde iki tane kesme yaptığım ilmeğim var ve ortada toplam 4 tane ters ilmeğim var. Şimdi yine terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak örüyoruz bu sırada. Ve dolama yapıyorum. Kenar ilmeklerimi alıyorum. Bakın gördüğünüz gibi örneğimiz yavaş yavaş oluşmaya başladı. Şimdi arka sırayı burada da birlikte örelim hanımlar. Ondan sonra arka sıraları örmeyeceğim. Siz kendiniz örebilirsiniz diye düşünüyorum. Bakın dolamadan önceki ilmeğim ters, pardon düz. Bunu ben o zaman ters olarak öreceğim. Ters, düz, ters, düz şeklinde. Zaten diğerleri aynı. Diğerlerini gördüğümüz gibi öreceğiz. Onlarda değişen bir şey yok. Bakın ortadaki 4 tane tersimizi önde, arka yüzde düz olarak ördük. Örnek karışık gibi görünse de hanımlar kolay bir örnek. Bakın yine dolama yaptığım yere geldim. Dolamadan önceki ilmeğim düz, bunu ters olarak ördüm. Yani ilmekler bir ters bir düz olarak ilerleyecek. Şimdi yine geldik örneğimizin ön yüzüne.
Yine kenar ilmeklerimi aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir tane dolama yapıyorum. Bir düz, bir ters şeklinde. Yine bakın, kesme işlemi yaptığım ilmekten önce iki tane ilmeğim var. Yine bu üç tane ilmeğin yerini değiştiriyorum. Yani üçüncü ilmeği başa getireceğim. Bakın alıyorum, başa getiriyorum ve birlikte iki ilmeği kesiyorum. Ortadaki, yani yanındaki ilmeği ters olarak örüyorum. Dolayısıyla buradaki ters ilmek sayım 5'e çıktı. Bakın 2, 4, 5 tane ortada ters ilmeğim var. Şimdi yine ikinci kesme yaptığım ilmekteyim. Yine bakın bu sefer yine iki tane ilmeğin yerini değiştiriyorum. Bu tersi öne aldım ve ördüm. Toplam ortada hanımlar bakın 2, 4, 6 tane ters ilmeğimiz oluştu. Yanındaki ilmekle kesme yaptığım ilmeği birlikte yine düz olarak kesiyorum. Bakın gördüğünüz gibi bir V oluştu. Yanındakini ters, düz, ters, düz şeklinde örüyorum. Doluyorum ve kenar ilmeklerimi örüp bu sırayı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Bakın örnek bu şekilde oluşuyor. Şimdi ben arka yüzde hanımlar ilmeklerimi örüp ön yüze geçiyorum. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi örneğimizin yarısına geldik. Yani örneğin şimdi <clears throat> açma işlemini yaptık. Şimdi üçgenimizi tekrar kapatacağız. Bakın bu şekilde şuraya kadar yaptık. Şuraya kadar yaptık. Daha sonra şu üst kısmını yapacağız ve ilmeklerimizi keserek yine örneği kapatacağız. Açtığımız V şeklini. Şimdi kenar ilmeklerimi alıyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir tane doluyorum. Bakın ters, düz, ters, düz şeklinde bu şekilde devam ediyor. Şimdi kesme yaptığım yere geldim. Bakın burada kesme yapmıştık. İlmeklerimizi kesmiştik. Ortadaki ilmekleri çoğaltmıştık. Şimdi düz kesme yaptığım ilmekle yanındaki ters ilmeği birlikte bu sefer sola doğru kesiyorum. Arada 1, 2, 3 ve 4 tane tersimiz var. Çünkü yanındaki iki tane ilmeği yine düz ilmeğimle ters ilmeğimi birlikte bu sefer sağa doğru kesiyorum. Bakın kapatma işlemini yapmış olduk. Ortadaki 6 tane ters ilmek 4 tane ters ilmeğe dönüştü. Yanındaki ilmekleri de aynen gördüğüm gibi örüyorum. Örnek boyunca hanımlar ilmek sayısında değişiklik olmayacak. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Başta ve sonda dolamalarımızı yapacağız ve ilmek sayımız hep 18 olacak. Burada dolama yapmayı unutmayın. Unutursanız örnek ilerlemez hanımlar, tıkanırsınız. Ve dediğim gibi bu ilmeklerin yönüne bakarak dolama yapmış olduğumuz ilmeği de ona göre yapacaksınız. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra arka yüzde bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz ve ön yüze geçiyoruz. Evet sevgili hanımlar, yine örneğimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeklerimizi örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bir tane doluyorum. Bakın düz, ters, düz, ters şeklinde ilerlemeye devam ediyoruz. Kesme yaptığımız yere geldik. Yine iki ilmeği sola doğru birlikte kesiyorum. Arada bu sefer iki tane tersimiz oluştu. Kaldı yani daha doğrusu. Yine iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Benim ilmeklerimin yönü düzgün olmadığı için iki ilmeği birlikte bu sefer sağa doğru kesiyorum. Bakın bu şekilde bir çerçeve oluşturmuş olacağız. Görüyorsunuz düz ilmeklerden oluşan. Ona göre ilmeklerinizin yönü düzgün değilse hanımlar düzeltebilirsiniz. Yine burada da bakın terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak örüyoruz. Yine bakın kenar ilmeklerimi örüyorum ve bu sırayı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Örnek hanımlar kolay bir örnek. Şurada başta yaparken biraz sıkıntı çekebilirsiniz. Ondan sonra zaten alıştığınız zaman kendiliğinden giden örneklerden bir tanesi. Şimdi arka yüzde yine bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp ön yüze geçiyoruz. Evet hanımlar, geldik ön yüzümüzde. Bu sırada hanımlar örneği bitiriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi yukarıda son iki tane, ortada daha doğrusu son iki tane ters ilmeğimiz kaldı. Bu iki tane ilmeği de kestikten sonra örneğimizi tamamlamış olacağız. Yine kenar ilmeklerimizi alıyoruz. Dolama yapıyorum. Ters düz şeklinde zaten bakın ilmekler geliyor. İki ilmeği birlikte kesiyorum sağa doğru. Yine iki tane ilmeği birlikte Sola doğru kestim. Burada aynı zamanda hanımlar şöyle gördüğünüz gibi küçük bir burma işlemi yapıyoruz. Bakın. İstediğiniz yöne yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Bakın ortada iki tane düz ilmeğimiz var. Düz ilmeğimizin şu şekilde vuruyoruz. Bakın. Ve ilmeğimi geçiriyorum. Zaten daha önce örmüştük. Bu şekilde yapıyoruz. Evet, bakın bu şekilde. Arka tarafta da örerken hanımlar aynen ilmeklerimiz bakın gördüğümüz gibi örüyoruz. Bakın yine burma yaptığım yerdeyim. <clears throat> İlmeğimi örüyorum. İki ilmeğimizi de ters olarak bakın ördük. Şöyle de göstereyim. Bakın burmamızı da yapmış olduk. Bu şekilde. Bakın örneğimizin arkadan görünüşü de bu şekilde. Bu da örneğimizin önden görünüşü hanımlar. Şimdi hanımlar bir üst sıraya, daha doğrusu şurada yaptığım işlemin aynısını, yani ikinci örneğe başlamayı da gösterip videomuzu tamamlayalım. Onun için de yine bakın kenar ilmeklerimizi örüyoruz. İkinci örneğin kuruluşunu göstereceğim hanımlar. Bir tane doluyorum. Bakın 3 tane ilmeğimizin olduğu yere geldik. Bu çapraz burgu yaptığımız yerle birlikte 2 tane ilmeği gördük, pardon 3 tane ilmeği birlikte şişimi alıyorum. 2 tanesini tek arkaya alıyorum. Üçüncüyü öne alıyorum ve 2 ilmeği birlikte düz olarak sağa doğru kesiyorum. Yanındakini ters olarak örüyorum. Gördüğünüz gibi. Yine 2 tane ilmeğin yerini değiştiriyorum.
Baştaki ilmeği ters olarak örüyorum. Yanındaki ilmeği yanındaki ilmekle birlikte düz olarak kesiyorum. Bakın, gördüğünüz gibi ikinci örneğimizi de kurmuş olduk. Bakın ortada iki tane ters ilmek var. 6 tane oluncaya kadar aynı bu işlemi tekrar ediyoruz. Yine terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak örüyoruz bu sırada da. Bakın ikinci örneğimizde hem burgumuzu yaptık hem de ikinci örneğimizi kurduk. Ben hanımlar arka yüzü örüp ön yüze geçiyorum ve videomuzu bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Evet hanımlar, görmüş olduğunuz gibi beyaz iple de örneğimiz gayet güzel durdu. Zaten çok gösterişli örneklerden bir tanesi. Gelin yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde, bluzlarda, hırkalarda kullanabileceğiniz örneklerden, güzel ve ağır örneklerden bir tanesi. Bu şekilde hanımlar örneğimiz, benim örnekle ilgili vereceğim bilgiler de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.